Bugün sizlerle Boğaziçi Üniversitesi'nde olanları, kayyum olarak bir rektör atanmasını ve elitler meselesini konuşmak istiyorum. Öncelikle biraz hepimizin, yani çoğumuzun bildiği bu konuyu biraz özet geçeyim. Boğaziçi Üniversitesi'ne Melih Bulu adında bir rektör atandı. Kayyum olarak atandı neredeyse Cumhurbaşkanı tarafından. Tabii şimdi şöyle argümanlar gelecektir. Bu atama yasal bir atama, Cumhurbaşkanlığı yetkisi, milli irade, demokrasi vesaire. Buna karşılık da dünyadaki gelişmiş ülkelerde olan yöntemi anlatacaktır insanlar ama o kadar uzağa gitmeye gerek yok. Bundan 10 yıl önce üniversitelerin önemli bir kısmı kendi rektörlerini kendileri seçiyordu. Özellikle ODTÜ gibi, Boğaziçi gibi üniversiteler. Daha sonra milli iradenin tecelli etmesini isteyen iktidar şöyle bir sistem getirdi. Üniversiteler kendi içinde seçim yapıyordu ve ilk 3 aday arasından Cumhurbaşkanı seçiyordu. Abdullah Gül'ün döneminde gelen bir sistemdi bu. ODTÜ'de şöyle bir yöntem izleniyordu. Adaylar ortaya çıkıyordu, seçim oluyordu. Üniversitenin akademisyenleri oy veriyordu. Ve günün sonunda ikinci ve üçüncü aday istifa ediyordu adaylıktan, seçimden sonra ve Cumhurbaşkanı'na tek bir isim gidiyordu. Böylece bunu seçmek zorunda kalıyordu. Bunu şu yüzden anlattım. Mevcut iktidarın 2002'deki seçimden önceki en büyük vaatlerinden birisi aslında buydu. Yani kelime kelime böyle söyleniyordu. Yani ODTÜ Anadolu evlatları gelecek deniyordu. Sanki daha önce gelenler hep Avrupalıymış vesaireymiş gibi. Kendilerinden olanların da oralarda bu güç pozisyonlarında bulunmalarını istiyorlardı. Bu size biraz tanıdık gelebilir. Bu postmodern ideolojinin bir parçası. Birkaç önceki yayınımızda bahsetmiştik. Yani liyakati görmezden gelip o pozisyonlara gelmenin önemli görülmesi. Burada şöyle bir hata da var. O kurumları seçkin yapan, değerli yapan şeyin o kurumların ismi olduğunu falan düşünüyorlar. Boğaziçi'ne kendileri gibi düşünen insanlar da olduğu zaman Boğaziçi'nin aynı kalitede kalabileceğini düşünüyorlar ki bu çok yanlış bir görüş. Böyle bir dünya yok ama günümüzde Amerika'da da böyle bir ideoloji günden güne güçleniyor. Türkiye'de de var bu. Liyakat 20. yüzyılın ideolojisi zira. Çünkü liyakat dışlayıcı bir ideoloji. Bu tartışmada atlanan bir konu daha var. Rektör nedir, ne iş yapar konusu. Rektör sanılanın aksine çok iyi akademik makaleler yazmış olması gereken bir insan değil. Rektör akademisyen olmalı. Çünkü akademik bir yönetici olacak ama rektörlük idari bir iş. Hatta takip edenleriniz varsa Celal Şengör birçok programda şey der, bana idari iş verilirse ben istifa ederim der. Çünkü gerçekten rektörlük, dekanlık, bölüm başkanlığı araştırma yapmanın önüne engel olabilecek bir durum. Çok zaman alan, çok emek isteyen bir durum. Ama Türkiye'de nedense şöyle bir argüman var. İşte kaç yayın yapmış, akademik başarısı neymiş, dünya çapında bir akademisyen miymiş ki dünya çapında akademisyenlerin dekan olması zaten rektör olması kaynak israfı, o insanlara haksızlık olacaktır. Tartışmalı isim Melih Bulu'nun akademik geçmiş hakkında söylemem gereken en önemli nokta bence intihal iddiası. İntihal bir akademisyen için en büyük günahtır. Yani mesela bir asker için vatana ihanet neyse ki 15 Temmuz'dan sonra dikkatinizi çekmiştir belki, bu ihraç edilmeden önce o rütbeli subayların rütbeleri sökülür, er noktasına indirilir ve öyle ihraç edilirler. Bir akademisyen için de eğer intihal yaptığı Ortaya çıkarsa ve bu kanıtlanırsa o akademisyenin akademik hayatının bitmesi gerekir. Affı olmayan, işte bir kereden bir şey olmaz denmeyecek bir durumdur. Türkiye'de intihal ve makale yazdırma olayı o kadar acayip yerlere gitti ki sahtediploma.com sitesini şikayet ediyorlardı geçen şikayet vardı. Hani sahtediploma.com'a 500 lira göndermişler ve sahte diplomalarını alamamışlar. Bir de bunu şikayet ediyorlar falan. Böyle saçma sapan noktalara varıyor iş. Akademik olarak intihal iddiası olan bir insanın bu intihal meselesi eğer ispatlanırsa artık bırakıp gitmesi lazım. Tamamen akademiyi bırakması lazım. Bu bir kenara. Bir de başka bir okuldan hop diye bir rektör atanması. Rektörün ne olduğunu bilmeyenler için bile şaşırtıcı olan bir durum. Rektör okul içi işleyişleri çok iyi bilmek zorunda. O okulun bir bileşeni olmak zorunda. O okulun kültürünü benimsemiş olmak zorunda. Okul kültürü derken aklımıza hep şu geliyor aslında. ODTÜ deyince, ODTÜ kültürü deyince stadyumda protesto eden gençler aklımıza geliyor ama bu çok daha büyük bir olgu kültür demek. Kültür iş yapışla da ilgili bir şey. Toplumsal kültürü ele alın. Sokakta nasıl yürüyeceğini bilmek de o kültürün bir parçası ve sokaktaki hareketlerinizi o kültüre göre yaptığınızı fark etmeseniz bile o kültüre göre hareket ediyorsunuz ve tatsızlık çıkmıyor. Herkesin bilinç üstü bir kabulü gibi bir şey kültür aynı zamanda. Hani Boğaziçi'nde de işlerin nasıl yapıldığını az buçuk bilen insanların rektör, dekan vesaire olması gerekiyor. Özellikle rektörlük gibi bir makamda. Onun için okulun içinden seçilmesi gerekiyor bu tip pozisyonlara gelecek insanların. Burada da şu eleştiri geliyor. Bu çok elitist bir görüş diye bir eleştiri geliyor ki haklı mı? Elitten ne anladığınıza bağlı. Elit kavramını da tartışıyoruz son günlerde. Ben pek tartışmıyorum, dışarıdan izliyorum. Elit nedir? Şimdi siz en kalifiye olmayan insanı bir yere güç pozisyonuna getirirseniz, yani elitler güç pozisyondaki insanlarsa Türkiye'de elitizm diye bir şey var mı? Farklı bir yere gideriz. Elitlerden bahsederken tamamen farklı bir şeyden bahsederiz. Çünkü Türkiye'de elit olmanın şartı belirli hemşeri çevrelerine dahil olmak, belirli çıkar ilişkilerine dahil olmak, iktisadi ilişkilere dahil olmak gibi gözüküyor. Yani Türkiye'de elitleri eğer güç pozisyonlardaki insanlar olarak algılayacaksak Türkiye'deki elitlerin background'ı böyle. Ama diğer bir elitizm tanımı var. Ben bu tanımın çok daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bu da elitlerin belirli bir özellik çerçevesinde olması gerektiğini söylüyor. Siz Boğaziçi'nin rektörü olacaksanız dil bileceksiniz, nasıl yemek yenir bileceksiniz, yurt dışında bir akademik konferansın açılış ve kapanış kokteyllerinde elinizde şarap kadehiyle dolaşmayı bileceksiniz. Ki şarap içmenize gerek yok ama hani o ortamda durmayı bileceksiniz. Akademik background'unuz olacak, aynı zamanda network yapmayı bileceksiniz vesaire. Elitizmdeki bence daha mantıklı olan tanım bu. Şimdi bu noktada elitizm düşmanlığıyla geçti bizim gençliğimiz Türkiye'de. AK Parti öncesinde de ve AK Parti'nin ilk yıllarında da insanlar birbirlerini elitist olmakla suçluyordu. Nedense şimdi aynı insanlar bir elitizme bürüdü. Tabii ki işte dış işlerinde bir yere gelecekseniz şu şu özelliklere sahip olacaksınız deniyor. Bazı insanlar bundan 15 yıl önce monşerlere savaş açmıştı ki size ilginç bir anımı anlatayım. 2016'da Birleşmiş Milletler'in iklim konferansına gitmiştim. Konferansa bir chairwoman seçildi. Yani konferans yönetecek bir kişi seçildi. Bu kadın Suudi Arabistan'dan ama biraz esmer olması dışında Suudi Arabistan'dan olacağını tahmin edebileceğiniz hiçbir belirti yok. Gayet orada herkes nasılsa işte döpiyes denilen iki parça takım elbise, etekli, ceketli, gömlekli vesaire giyinmiş. Ayakkabısını giymiş, makyajını yapmış, saçını toplamış falan. Hani bildiğiniz batılı monşer kadın diplomatlar nasıl bulunuyorsa ortamda o da öyle bulunuyordu. İşte konuşuyorsunuz, diyaloğa giriyorsunuz. Herkes 3 aşağı 5 yukarı belirli bir kültüre dahil. Ve biz bu kültüre Türkiye'de monşer kültürü diyoruz nedense. Yani ben monşer olmak kötü bir şey değil. Hani ben pejoratif anlamda kullanmıyorum ama nedense böyle bir eleştiri var. Çünkü orada bulunmak bunu gerektiriyor. Yani siz uluslararası etkinliklerde bir diplomatlık ya da benzeri bir görevde bulunacaksanız masada 3 farklı çatal kaşıkla, bıçakla nasıl yemek yeneceğini bileceksiniz. Elinizde o kadehle nasıl dolaşacağınızı bileceksiniz. Nasıl giyinmeniz gerektiğini bileceksiniz. Ona göre bir diliniz olacak, hitabetiniz ona göre olacak. Ona göre mesafeleneceksiniz insanlarla. Ona göre saçınız, sakalınız, bıyığınız vesaire ona göre yapılmış olacak. Şimdi siz buna monşerlerden arındıracağız bir sistemi diyorsunuz dış işlerine ve daha sonra ortaya çıkan <laughs> sonuçtan da tatsızlık duyuyorsunuz. Yani üniversitede de böyledir. Üniversite görevi icabı elitist bir kurumdur. Kolay değildir. Yani Boğaziçi'ne, ODTÜ'ye girmek bir kenara, üniversiteye girmek genel olarak kolay değildir. Sınava girersiniz, o sınavda belirli bir puan alırsınız, üniversiteye girersiniz, İşte hazırlık vesaire sınıflara atlarsınız, okursunuz, not ortalaması yaparsınız. Lisans biter, yüksek lisans, doktora ve bugün dikkat edin ODTÜ'de, Türkiye'de master ve doktorasını ODTÜ'de yapmış insanlar ODTÜ'de akademisyen olamaz genel olarak çünkü yetersiz görülür. Boğaziçi'nde de bir noktaya kadar bunun böyle olduğunu biliyorum. Birçok elit üniversitede aslında böyledir. Sizin Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden birinde akademisyen olabilmeniz için artık Türkiye'deki üniversitelerden daha üst düzey bir üniversiteyi bitirmiş olmanız lazım. Yani bu okulların elitizmi, bu okulların elit ihtiyacı ya da bu okulların kalifikasyon ihtiyacı kendilerini de aşmış vaziyettedir. Bunun iki sebebi vardır. Bir, okullar kendi potansiyellerinin üzerine çıkmaya çalışıyordur. İkincisi, inbreeding denen bir olay vardır. Bu kendi içinde üremek gibi Türkçe'ye çevirebiliriz. Hani sürekli aynı kültür, sürekli aynı mentalite devam etmesin, farklı bakış açıları üniversiteye gelsin hedefiyle yapılmıştır bu. Bu konulara ilgili arkadaşlar üniversitelerinde şöyle bir ders aldıkları hocaları bir akıllarından geçirirlerse bunu da görürsünüz. Türkiye'de eğitim almış ve yurt dışında doktorasını, master'ını, postdoc'unu yapıp gelmiş hocaların öğrencilerle ilişkisi, dersi işleme şekli, notlandırması, ödev vermesi vesaireyi göz önünde bulundurursanız gerçekten bu farkı hissedeceksinizdir. Özetle kendi mezunlarını, kendi eğitimini bile yeterli göremeyip daha da yukarıya çıtayı yükseltmeye çalışan kurumlara siz işte bunlar kendi içinden adamlar seçiyor, bunlar elitist falan dersiniz. Şu olur, Türkiye'deki gibi üniversite kalmaz elinizde. Koskoca Gazi Üniversitesi ki Gazi'nin iktisadi idari bilimleri, işte bazı mühendislik bölümleri falan bayağı köklüdür. Bir şekilde üniversiteyi böldüler, baktılar istediklerini yapamadılar. Ankara Üniversitesi'ni bitirdiler, imha ettiler. ODTÜ'ye Benim tahminim savunma sanayine çok fazla insan yetiştirdiği ve iş yaptığı için çok sert dalmadılar ama orada da bayağı bir şey değişti. Şöyle bir parantez açayım, korkunç bulduğum bir şey var. Ben 2006'da ODTÜ'ye girdim. Çok da iyi bir öğrenci olmadığım için biraz daha sosyalleştim vesaire işte. Festivaller, şenlikler, stadyumda takılmalar filan derken fena olmayan bir sosyalleşme yaşadım. Ha, çok sosyal kelebek değildim ama kendimce bir şeyler yaşadım. Zamanla bunun nasıl geriye gittiğini gördüm. Okulda jandarmaya karşıydı herkes. Jandarma gitti, özel güvenlik geldi. Jandarmaya rahmet okutur oldu. Böyle bir gariplik, böyle bir sivilleşmenin böyle bir etkisinin olması gerçekten çok garip geldi bana. Jandarma varken bir stadyumda otururduk filan. Gece 4'te jandarma albay mı oluyor artık, yüzbaşı mı oluyor her neyse. Gelirdi o komutan yanında 3-4 tane jandarmeriyle. Arkadaşlar sessiz olabilir miyiz? Yurttaki arkadaşlarınız uyuyamıyor vesaire derdi. Kibarca uyarırdı. Haklı olarak da uyarırdı. Biz de utanırdık, sıkılırdık. Çünkü yani gürültü yapıyoruz. Ya da çok gürültü yapmamaya çalışsam bile gece 4 olmuş saat. En ufak bir sesin yankılanıyor. Dağılırdık. Ama sonra sivile geçti güvenlik. Sivil güvenlikler gece 11'de, akşam 10.30'da 11'de gelip arkadaşlar dağılıyoruz, burayı boşaltıyoruz şeklinde. Bildiğiniz o eline telsiz geçince kendisini elit zanneden, böyle çok acayip mevkilere ulaştığını zanneden insan edasıyla uyarmaya başlamıştı. Bizim şenliklerimiz çok daha güzel olurdu. Katılım olurdu, öğrenci toplulukları olurdu vesaire. Daha sonra artık rektörlükle pazarlık. 3 gün olsun, 2 gün olsun, 1 gün olsun. O eski tatların falan kaçtığını gördük. Gezi olayları öncesinde zaten bu ODTÜ'de biber gazı fişekleriyle öğrencilerin kafasına hedef alma falan olayları oldu. İşte LGBT hareketinden arkadaşlar bir film gösterecekler. Bir sınıfta 20 kişi toplanıp bir film izleyecek. Yani bu önceden ODTÜ'de şey olmazdı. Yapılırdı, yapılırdı yani hani sadece ilgilenen insanlar duyardı. Şimdi 20 kişi bir sınıfta video izleyecek. Valilikten emir geliyor, bilmem ne oluyor. Yani gerçekten üniversitelerimizin planlı, bilinçli ve siyasi, ideolojik bir şekilde kalitesizleştirilmesini yaşıyoruz. Bunun eşitlikçi bir politika cephesi de var bence. Bu çok size saçma gelecek ama Türkiye'de liseler de benzer bir politik süreçten geçti. Ben o Anadolu liselerinin, süper liselerin, fen liselerin son dönemlerini yakalayabildim. Benim liseye girdiğim zamanlarda Ankara'da 12 tane Anadolu Lisesi vardı. Benim gittiğim Anadolu Lisesi de ortalama Anadolu liselerinden biriydi ama benim oradaki birçok arkadaşım çok önemli yerlere geldi. Çok iyi üniversiteler kazandılar. Daha sonra bütün süper liseler Anadolu Lisesi oldu. Öğretmenlerin, hocaların yerleri değişti. Bir sürü garip garip işler oldu. Aslında garip de değil, eşitlikçi politikalar oldu. Yani biz elitist bir zihniyetin ürünüydük. İlkokulda ayrıldık, ortaokulda sınıflar belli olacak. İlkokul öğretmenlerinden listeler toplandı işte en parlak öğrencileri bir sınıfa toplayalım diye. Çünkü eğitimde şöyle bir şey vardır. Hocalarınız ne kadar önemli olursa olsun sınıf arkadaşlarınız bir ortalama yakalanır öyle ve siz de ona göre motive olursunuz. Orada bir seçmece oldu. Daha sonra biz lise sınavlarına girdik. Orada bir seçme daha oldu. Lisenin içinde çeşitli mekanizmalar vardı. İşte sayısalcı olundu, eşit ağırlıkçı olundu vesaire. Sonra üniversite sınavına girdik. Oradan biraz daha seçildik. Böyle seçmece seçmece elitist bir sistemle gittik ama artık daha böyle bir düzleme, daha bir eşitlikçi, Anti-elit bir sistemin içine geldik. Bu sistemin faydaları ve zararları konusuna çok da girmeye gerek yok. Geldiğimiz nokta belli. PISA testlerinden tutun, üniversitelerin durumuna kadar belli. Ben çok ilginç bir şeyi yaşadım. Bunu da eklemek istiyorum. İşte ben bir 8-9 yıl ODTÜ'de genel fizik derslerinde, kalkülüs derslerinde falan nasıl ne sınav soruları çıktığını bir şekilde öğrendim. Çok uzun süreler aynı dersleri aldım. Daha sonrası arkadaşlardan gördüm falan ve şunu fark ettim. 2006'dan 2014-2015'e kadar bazı konular peyderpey çıkarıldı. Çünkü o kadar çok öğrenci alındı ki YÖK sayesinde. Sürekli kontenjanlar artıyor. Öğrenciler kalıyor sınıfta. Yani 80 öğrenci alan bölümün birinci sınıf dersinde 300 kişi kayıtlı falan olmaya başladı. Atılma sürekli kalkıyor. Atılma diye bir şey yok zaten. Atılma geri gelse bile mahkemeye veriliyor. Eğitim hakkımı engellemesinler diye mahkemeye veriyorsunuz. Onlar yeniden üniversiteye alınmanızı sağlıyor vesaire. Yani özetle bitirildi. Kaliteli olmaya çalışan bir zihniyet zorlandı hükümet tarafından, YÖK tarafından ve sabote edildi. Bunu hani teorik bölümleri falan geçtim. Hukuk fakültesini açık öğretim gibi derslere gitmeden bitiren arkadaşlar vardı tanıdığım ama mühendislikte böyle laboratuvar ihtiyacı olan bölümlerde bile bölüm YÖK ediyor ki bizim birinci sınıfta şöyle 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 zorunlu derslerimiz var. Bu zorunlu dersler şu laboratuvarda yapılıyor ve bu laboratuvarın öğrenci kapasitesi 30. YÖK diyor ki iyi o zaman size bu sene 70 öğrenci gönderiyoruz. Bir de o 70 öğrencinin içinde kalanlar vesaire tekrar edenler derken 30 kişilik laboratuvarda 90 kişi ders görmeye çalışıyorsunuz. Yani hadi biraz samimi olayım sizinle. Ben ODTÜ'de sınav yapacak derslik olmadığı için ertelenen sınav biliyorum. Derslikte yer olmadığı için yoklama alamayan hoca biliyorum yani. Adam ömrü boyunca yoklama almış. Yoklama alındığında bilinen bir hoca sınıfa gidiliyor. Ya millet ayakta yerde falan oturup not almaya çalışıyor. İsyan etti adam da dedi almıyorum dedi. Çok fazla öğrenci kalabalığı olduğu için sevilen bir hocamız diyeyim. Yazılı yerine test yapmak zorunda kaldı artık. Baş edemedi. El birliğiyle çökertilen bir üniversite sisteminde günün sonunda bu noktaya geldik. Bu bir zihniyet meselesi. Bu zihniyetin geri dönüşü var mı? Ben olacağını düşünüyorum bir noktada. Çünkü şunu fark etmemiz gerekiyor. Kurumlar içindeki insanlarla vardır. Hani siz Boğaziçi'ne istediğiniz insanı rektör olarak atadıktan sonra Ankara Üniversitesi'ndeki hocaları hoşunuza gitmediği için kovduktan sonra işte bunlar zaten kaliteli kurumlar, bizim elimize geçtiği zaman da kaliteli olmaya devam edecekler ama bu kaliteden biz faydalanacağız derseniz bu artık komik, saçma sapan bir noktaya varır. Ha bunu yapanlar bilmiyor mu? Bir, bilmiyorlar diyelim. Öğrenmeleri gerek, öğrenecekler ya da öğrenmiş olmaları lazım. Ama daha da kötüsü bence bunlar biliyorlar. Boğaziçi bizim olsun, daha kötü olsun önemli değil. Mülkiye onların olmasın bizim olsun ya da bizim olamıyorsa bile onların da olamasın ama dağılsın gitsin zihniyetidir bu. Ve siz bu zihniyetle şöyle mücadele edemezsiniz. Yani siz Boğaziçi'ne rektör atayarak bu okulun teamüllerini yok sayıyorsunuz, okulun kalitesi düşecek, kötüleşecek. Ya bu adamlar biliyor bunu zaten, hedef bu. Sizi çevirmiş döven birisine ya burnuma vurma kırılacak dersen Adam der ki ya ben senin burnuna niye vuruyorum? Kıracağım, onun için vuruyorum der. Onun gibi bir şey bu. En son bunu şuraya bağlayayım. Boğaziçi mücadelesini siyasileştirmeyin diyen insanlar var. Yani Boğaziçi Üniversitesi'nde atanan rektörden ODTÜ'de bizim gözlemleyebildiğimiz sorunlara kadar bu işin tek bir sebebi var. Siyasetin ta kendisi. Bu Türkiye'deki kaynak paylaşımında mevcut iktidarın kaynak paylaşımını kendi çevresine yayma çabası. Bunun da tek bir çaresi var. O da siyaset. Türkiye'de iktidar değişecek. Bugün siz Boğaziçi'nin dünyadaki en iyi 100 üniversite arasına girmesini istiyorsanız, Rektör Melih Bulu'nun söylediği gibi yapmanız gereken tek bir şey var. Türkiye'de iktidarın değişmesini sağlayacaksınız. Ve sadece bu konuda değil. Türkiye'de bugün o kadar çok konu iktidar değişimine odaklanmış durumda ki yani bunu tartışmanın anlamı yok aslında birçok konuyu. Birçok konunun tek bir çözümü var. Türkiye'de iktidar değişecek. Bakalım Boğaziçi'nde neler oluyor göreceğiz. Ama son olarak şunu ekleyeyim. Rektörün öğrencilerle konuşmasını izledim ben. Yani bir yandan öğrenciler ellerinden geleni yapıyorlar. Onlara kesinlikle ufak bir eleştirim yok. Ama diğer yandan kayyum olarak atanan ve bence gayrimeşru bir şekilde atanan bir rektörü siz karşınıza alıp argüman üretirseniz bu iki şeyi gösterir. Bir, çaresizliğinizi gösterir ki maalesef öyle. İkincisi, karşımızdaki gücün maça 2-0, 3-0 galip başladığını gösterir. Burada işimiz çok zor. Bir sonraki yayını seçim sistemi üzerine yapacağım. Şimdi seçim sisteminin değişmesi gündemde. Yani bunu şunun için söylüyorum aslında. Siz gayrimeşru şekilde atanan rektörü muhatap kabul edip argüman üretmeye çalışıyorsunuz. Aynı zamanda seçim sistemini kendi çıkarına göre dizayn edecek. Ne isterse onu yapacak. Oyunun kurallarını yazacak o insanlarla da, o hükümetle de sen kuralları belirle, biz senin belirlediğin kurallarla mücadele edeceğiz demek zorunda kalıyorsunuz. Bu çok moral bozucu bir şey, motivasyon kırıcı bir şey. Bakalım Boğaziçi Üniversitesi'ndeki durum nereye gidecek? Öğrencilerin duvarlarının kırılıp evlerine girildiği falan bir ortamda. İşimiz zor. Sabır diliyorum herkese. Görüşmek üzere.